Ne pişirmişim ama.
Bir şey değil mi? Gittikçe kilo vermişsin. Videonun başındaki yüzüne bak, bir de sonundaki yüzüne bak.
Aa ben makarna yediğim yeri almamışım. Az önce biz makarna yedik.
Bir daha ye.
Sen hiç yemek yemiyor musun?
Buse. Bir daha ye. Aa, komik olur.
Hiç komik olmaz.
Dur bakayım, makarna yediğim yer yok harbiden.
Yemin ederim hiç komik olmaz.
Gerçekten yiyor. <laughs> Bence komik olur. Yusuf hamile misin?
Evet.
Herkes yayında söylüyor.
Hamileyim. Beş aylık hem de.
Nasıl yani?
Hamileyim.
Arkadaşlar Yusuf hamile diyorlar. <laughs> Yusuf hamile diyorlar. Nasıl anlamadım?
E ben makarnayı hangi videoda yedim?
Güzel hareket.
Hamileyim.
Sen hamile olsan ben de öyle yapardım.
Kimden?
Bak video nasıl tuttu.
Nasıl hamile olabilirim ki? Öpüşmeyle mi?
Video nasıl tuttu?
Oha.
İki dakika alıyorum telefonu. Hayır. İki dakika alacağım. Hayır. Benden geri. Ne yapacağım?
Oha çok iyi.
Tuttu video.
Bakayım.
Didem ağlıyor diyorlar.
E, Baran da Didem'i aramaya gitti.
O sandığı da ben de çekeceğim.
Niye ağlasın ki?
O kim kanka?
Baran'ın manitası. Baran'ın babası değil, Baran'ın manitası.
Hı, babası değilse sıkıntı yok abi.
yirmi saniye sonra yayını kapatıyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki,
on iki,
Ağlamıyormuş.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Video atmış. Oha. Evet.
dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.